Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Çok kıymetli Adnan Hocam diyor. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Maşallah yine çok şıksınız. Yüce Rabbim nazardan saklasın diyor. Var mı nazar? Yok, İslam'da nazar yok. Ama pis bakış vardır. Ben mesela benim canlarımın hepsi güzel bakıştı. Ben mesela benim bir tanem çok güzel bakıyor. O da çok güzel bakıyor. Sen de çok güzel bakıyorsun.
Maşallah elhamdülillah.
Ben bakışı kötü olan insandan çok rahatsız olurum. Yani o anlamda diyorsa Allah saklasın inşallah tabii.
İnşallah, inşallah.
Yani pis nazardan hiç muhatap olmam. Göz göze dahi gelmek istemem.
İnşallah.
Ee, Yüce Rabbim nazardan saklasın inşallah. Çok kıymetli hocam. İnşallah dört ay sonra bir erkek evladımız dünyaya teşrif edecek ve adını da inşallah Harun Yahya koymak istiyoruz. Evladımıza dua eder misiniz? Mübarek dualarınızı istirham ediyoruz. Allah'a emanet olunuz. Yakup Yüce Bozüyük, Bilecik'ten yazıyor kardeşimiz. Ee, Allah o sevimliği sizlere mübarek kılsın. Ömrünü uzun etsin. Hidayet versin. Güzel, efendi, iyi bir Müslüman olarak İslam'a, Kur'an'a hizmet etsin.
İnşallah.
Hazreti Mehdi'ye, Hazreti İsa'ya talebe etsin inşallah. İsmi de Şahane Harun Yahya maşallah. Efendim. Hani var ya bazıları ya diyor bir boncuk aldım diyor. Adam bir baktı şok boncuk ortadan ayrıldı falan diyor.
Evet, evet.
Bunlar hurafe. O boncukları fırında yapıyorlar. Yani ısıya e, tutulduğunda veya herhangi bir ani soğumada veyahut ani bir ısınmada veyahut zaten iç gerilimiyle duruyor boncuk. Ufacık bir darbede çat diye çatlıyor. Milletin bakışıyla boncuk falan çatlamaz. Öyle bir şey yok. Nazardan da korumaz. Allah korur insanları.
İnşallah.
Boncuğu putlaştırmak haram olur. Doğru olmaz.
İnşallah.
Seni ne koruyor? Boncuk koruyor. Oldu mu şimdi bu? Seni Allah korur. Boncuk ne yapsın sana?
İnşallah hocam. Doğru diyorsunuz.
Değil mi? Onları küçük yerde camdan orada imal ediyorlar. Yani yüzey gerilimi falan oluyor. İç dış gerilimi eşit olmuyor. Bir süre sonra ufak bir darbede çatlıyor.
İnşallah.